Herkese merhabalar, ben Doğukan. Arena Diş Deposu'nda teknik servis mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bugünkü size tanıtacağım cihaz Philden markasının A D C beş yüz cihazı. Philden markasının A D C beş yüz cihazının en büyük özelliği kendisinde on adet disk değiştirici sistemin bulunmasıdır. Bu cihazımız diğer Philden cihazlarımız gibi beş eksenli frezleme yapabilir. A D C beş yüz cihazımız otomatik kalibrasyona sahiptir. Bu cihazımız doksan derece frezlemeyi destekler. Cihazımızın C holder'ı sayesinde materyal kullanımı en aza indirilmiş olur. Bu cihazımızın en büyük avantajı disk değiştiricisinin bulunmasıdır. Bu disk değiştiricimizi bize on adet diski bünyesinde barındırır ve yedi yirmi dört frezlemeyi destekler. Yoğun iş akışı olan laboratuvarlarda on adet diski bünyesinde barındırarak size büyük bir vakit avantajı sağlar. Bu vakit avantajını kendisinden otomatik sistemli bir şekilde diski değiştirmesine borçludur. Bu cihazımızı on adet diskimizi kaydederek yedi yirmi dört şekilde çalışmasını sağlayabiliriz. Eğer sizin de yoğun iş akışı olan bir laboratuvarınız veya kliniğiniz varsa sizi A D C beş yüzü daha yakından tanımak için Arena'nın showroom'una bekliyorum.